Bıcır'ın odası oyunların bittiği ve dağınıklığın başladığı yerdi. Her akşam annesi "Oyuncaklarını topla Bıcır" diye seslense de her seferinde bu görevi ertelerdi. Bu karmaşanın içinde en sevdiği oyuncaklarını bile bulmakta zorlanıyor, yeni oyunlar kurmak yerine eski oyuncaklarını arayarak vakit kaybediyordu. O akşam da her zamanki gibi dağınıklığın ortasında esneyerek uykuya daldı. Rüyasında kendini oyuncaklarından oluşmuş sisli ve karmaşık bir arazide buldu. Her adım attığında bir Lego parçasının üzerine basıyor ve takılıyordu. Ortamdaki bu kafa karıştırıcı dağınıklıktan devasa bir gölge yükseldi. Bu dağınık oyuncakların ve Bıcır'ın yarım kalmış oyunlarının hayaleti olan karmakarışık ejderhaydı. Bıcır'ın aradığı oyuncakları saklıyor, kafasını karıştırıyor ve onu bu kaosun içinde daha da yalnız hissettiriyordu. Bıcır korkuyla geri çekildi. Tam o sırada yatağında bıraktığı ayıcık bir savaşçı gibi onun yanına geldi. Ama bu kez sıradan bir oyuncak değildi. Bir ordunun komutanıydı. "Korkma Bıcır," diye fısıldadı. "Bu ejderha senin kendi yarattığın karmaşadan besleniyor. Onu yenebilecek tek kişi sensin." Ayıcık elindeki küçük feneri etrafa tuttuğunda Bıcır'ın diğer oyuncakları birer birer ortaya çıktı. Ama onlar dağınık değildi. Oyuncak askerler sıralanmış, yarış arabaları düzenli bir filo gibi dizilmişti. Bu, Bıcır'ın kendisinin yarattığı ama dağınıklık yüzünden unuttuğu oyuncak ordusuydu. Ayıcık, "Bu ordu senin gücün Bıcır," dedi. "Onları düzene koyarak ejderhanın gücünü kırabilirsin." Bıcır komutan ayıcığın rehberliğinde rüyasındaki dağınıklığı toplamaya başladı. Her bir oyuncak arabayı doğru yere yerleştirdikçe ejderhanın bir parçası yok oluyordu. Her bir Lego parçasını üst üste koydukça ejderha biraz daha küçülüyordu. Ejderha Bıcır'ı durdurmak için uğultularla dikkatini dağıtmaya çalışıyordu. "Yarın yaparsın, çok yoruldun," diye fısıldıyordu. Ama Bıcır kararlıydı. Oynayacak, savaşacak ve ejderhayı yenecekti. Sonunda en sevdiği dinozor oyuncağını da yerine koyduğunda karmakarışık ejderha bir sis bulutu gibi dağılıp yok oldu. Bıcır gözlerini açtığında odasına dolan sabah güneşinin aydınlığını hissetti. Odası hala dağınıktı ama artık gözüne korkunç gelmiyordu.
Rüyasındaki gibi dağınıklığın aslında kendi yarattığı bir karmaşa olduğunu anlamıştı. Yatağından kalktı ve ilk kez isteyerek oyuncaklarını toplamaya başladı. Bloklarını üst üste koyarken, arabalarını bir garaj gibi yan yana dizerken bir bulmacayı çözüyormuş gibi heyecanlandı. O gün Bıcır, düzenin sadece bir görev değil, aynı zamanda yeni bir oyun olduğunu keşfetti. Oyuncaklarını topladığında aslında sadece odasını değil, kendi oyun krallığını da kurtardığını fark etti. Ve o andan itibaren Bıcır'ın odası daima oyun ve düzen krallığı olarak kaldı.